Merhaba arkadaşlar, dijital okuryazarlık dersimizin son ünitesi olan geleceğin teknolojileri bölümüne başlıyoruz. Teknolojik gelişmeler, teknolojik değişim adı verilen süreçle gerçekleşmekte. Teknolojik gelişimde önerilen bir aşamalar var. Buna üçlü bir yapı olarak kabul görmüş. Buluş, yenilik ve yayılma olarak karşımıza çıkıyor. Sırası da aynen bu şekilde oluyor. Önce bir şeyin buluş zamanı, keşfedilme süresi, süreci karşımıza çıkıyor. Sonrasında bunun temel alarak bir yenilik geliştirilmesi ortaya çıkıyor. Bu yeniliği bir ürün olarak düşünebilirsiniz. Daha sonra da bu yeniliğin yayılması olarak gelişme tamamlanmış oluyor. Bu üçlü yapıya daha sonradan bu üç durumu çevreleyen keşif süreci de eklenmiş. Keşif, doğanın gözlemlisi, akıl yürütme ve deneyler yoluyla doğanın temel süreçlerinin açıklanması olarak tanımlanmış. Evrenin temel yapısını ve süreçlerini açıklayan bilgi türüne bilim diyoruz biz arkadaşlar. Bilimdeki gelişmeler bilimsel yöntemlerle gerçekleştirilmektedir. Bilimsel araştırma nitelikli bilim insanları tarafından yürütülen uzun ve pahalı bir süreç olduğu için genellikle devlet tarafından finanse edilmektedir. Bu yüzden firmalar bilimsel araştırma yapmak yerine araştırma geliştirme yapmayı tercih ederler. Araştırma geliştirme, kısaca Ar-Ge faaliyetlerinde başlıca iki gruba ayırabiliyoruz. Birincisi mühendislerden oluşan ve görevleri yeni ürünler geliştirmek olan Ar-Ge birim faaliyetleri. Bir diğeri ise uygulama araştırma yapan endüstriyel bilim insanları tarafından oluşan ve görevleri gelecekteki ürünlerin geliştirilmesini kolaylaştıracak araştırmalar yapmak olan Ar-Ge birim faaliyeti. Yani bu ikinci kısım şunu gösteriyor. Temelini oluşturabilecek, bir ürünün temelini oluşturabilecek bilgi birikimini literatüre sağlayabilmek. Yani biz mesela ne yapıyoruz? Üniversitedeki hocalar olarak makaleler yayınlıyoruz. Bunlar sayesinde birileri bunları kullanarak bir ürün gerçekleştirebiliyor. İki tarafında farklı bir Ar-Ge süreci mevcut oluyor. Ar-Ge süreçlerindeki araştırmalara uygulamalı araştırma ve deneysel geliştirme isimleri verilmekte. Keşif süreci, buluş, yenilik ve yayılma aşamalarının hepsine dahil edilerek döngüsel teknolojik değişim modeli diye elde edilebiliyor. Şimdi burada buluş kısmını vesaire tanımlayalım. Buluş dediğimiz benzersiz ve yeni olan bir cihaz, yöntem, birleşim veya sürece verilen isimdir. Burada sadece bir ürün olması gerekmiyor.
Daha doğrusu ürünümüzün hani fiziksel anlamda, bildiğimiz anlamda bir şey olmasına gerek yok. Bu bir yöntem olabilir, bir süreç olabilir, bir birleşim olabilir. Bunların hepsi bir buluş olarak karşımıza çıkabilir. Var olan bilginin yeni yollarla uygulanmasıyla bir ürün ya da sürecin geliştirilmesi ya da keşfedilmesine buluş diyoruz. Yenilik toplumda var olanlara göre daha etkili ürünler, süreçler, hizmetler ya da fikirleri ifade ediyor arkadaşlar. Yani buradaki ürünümüz aslında. Ürün yeniliği yeni ve iyileştirilmiş ürünleri ve hizmetleri, süreç yeniliği ise yeni üretim veya dağıtım yöntemlerini ifade ediyor. Yayılma dediğimiz teknolojinin toplumda ya da endüstride yayılımıdır. Bu ürünlerin, buluşların, yeniliklerin yayılımı olarak düşünebiliriz. Yayılım, kullanma, taklit etme, uygulama ya da uyarlama gibi değişik biçimlerde gerçekleşebiliyor. Yani sadece kullanma olarak düşünmeye gerek yok. Bunun bir benzerini ürün olarak çıkartıyorsun, daha iyisini çıkartmaya çalışıyorsun. Ya da bunu uyguluyorsun, bir yöntem olarak bulduğumuz için uyguluyoruz. Veya uyarlayarak yine kendimize göre yeni bir ürünmüş gibi kullanabiliyoruz. Farklı bir ürünmüş gibi kullanabiliyoruz. Teknolojinin yayılması aşamasında yıkıcı yenilik ve teknolojik yakınsama süreçleri önem kazanır. Yıkıcı yenilik dediğimiz yeni bir pazarın oluşmasını sağlayarak var olan pazarın ortadan kalkmasına yol açan yeniliklerdir. Burada ne örnek verebiliriz? Mesela arabayı bu konuda örnek verebiliriz. Motorlu araçlar çıktıktan sonra ne oldu? At arabası bırakıldı değil mi? Bunu yıkıcı yenilik olarak düşünebilirsiniz. Yıkıcı yeniliğin karşıtı olan sürdürülebilir yenilik de var olan pazarın ortada kalkmasına yol açmayan yeniliklerdir. Yani alternatif bir yol olarak olabilir. Teknolojik yakınsama farklı teknolojik sistemlerin benzer görevleri yerine getirecek biçimde gelişme eğilimini ifade etmektedir. Teknolojik yakınsamaya dijital yakınsama örnek verilebilir. Bunu da nasıl düşünebiliriz? Mesela bir araştırma yapacağımız zaman ne yapıyoruz? İnternetten bir şeyler bulabiliyoruz. Ama gidip kütüphaneyi de kullanabiliriz. Yıllardır süregelen bir yöntem olarak. İnternet şurada son 30 yılda ciddi manada gelişti diyebiliriz. Hani 35 yıl önce internet diye bir şey çok da ortada yoktu. Ama kütüphaneler, hani kitaplar ne zamandır vardı? Yıllardır vardı. Hani milattan önceden beri kitaplar vardı. Bu şekilde düşünebiliriz. Yeniliğin toplumda yayılması ile ilgili kuramların başında Rogers'ın yeniliklerin yayılması kuramı gelmektedir.
Rogers'a göre yayılma aşamasında teknolojiyi kullananlar 5 gruba ayrılıyor. Yenilikçiler, ilk benimseyenler, erken çoğunluk, geç çoğunluk ve geride kalanlar. Yenilikçiler, bunları sırasıyla düşünürsek yenilikçi dediğimiz bir yeni ürün çıktığında direkt denemeye çalışanlar. İlk benimseyenler bunu aktif şekilde ilk olarak kullanan kişiler. Erken çoğunluk hani toplumun bir kitlesinin, büyük bir kitlesinin artık bunu kullanan kısım olması ama hala gelişim sürecinde olabilir ya da toplumun geri kalanının hala bilmediği ya da aşina olmadığı olabilir. Geç çoğunluk dediyse artık bunun modası aslında geçmeye gelmiş, yani geçmeye başlamış ama millet artık yeni kabulleniyor kısmı olabilir. Bu şekilde düşünebiliriz. Geride kalanlarsa artık bu yani işi herkesin bilmesi gerekiyor ama hala bilmeyenler var gibi düşünebiliriz. Yani şu anda bilgisayar kullanmıyorum ben ya da kullanamıyorum diyenler bu konuda geride kalanlar olarak düşünülebilir. Yapay zekayı şu anda aktif kullananlar erken çoğunluk kısmında olabilir. Atıyorum bundan bir 5 sene sonra yapay zekayı adapte olmuş kişiler de muhtemelen geç çoğunluk olarak ele alınacaktır. Bundan bir 3-4 sene önce başlayanlarsa ilk benimseyenler ya da yenilikçiler olarak yapay zeka için kabul edilebilir. Eğilimler, enformasyon ve iletişim teknolojilerinin biçimlendiren 3 önemli eğilim. Bir mikro işlemciye yerleştirilen transistör sayısı. Bu kısımlar çok gerek yok bizim için. Moore yasası bir işlemci içerisinde yerleştirilen transistör sayısının yaklaşık her 2 yılda ikiye katlanacağını ifade etmiştir. Bu yasayı şöyle bilmemizde fayda var. Bu bilimsel ilerleme içinde söylenen bir şeydir. Her 2 yılda ikiye katlanması şöyle bir ifade oluyor aslında. Son 2 yılda süregelen bilimsel anlamda, teknolojik anlamdaki gelişim ondan önceki 4 yıla eş gibi düşünebiliriz. Ondan önceki ne kadar 8 yıl gibi düşünebiliriz ki ben bunun çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Aradaki fark. Yani sözüm ona şu, son 2 yıldaki gelişme önümüzdeki bir yıl içindeki gelişmeyle aynı. Yani önümüzdeki bir yıl çok daha hızlı gelişmiş olacağız. Sonrasında ise 6 aya düşecek. Bu sonrasında 3 aya düşecek gibi gibi düşünebilirsiniz. Giderek daha hızlı bir ilerleyiş var ivmesel olarak. Teknolojik durum verilen bir tarihteki teknolojiler genel olarak 5 yıl aralıklarla şöyle gruplanabilir. Geleneksel teknolojiler, güncel teknolojiler, sınırdaki teknolojiler, yakın gelecek teknolojileri ve uzak gelecek yani düşünce aşamasındaki teknolojiler olarak düşünülebiliyor.
Bunları da yine örnek verecek olursak geleneksel teknolojiye işte yıllardır kullanılan mesela kitabı örnek verebiliriz yine bu şekilde. Güncel teknolojiler şu anda aktif olarak kullanılan işte bilgisayarı mesela güncel bir teknoloji olarak verebiliriz. Sınırdaki teknolojiler daha yenice sayılabilen başlamış teknolojiler. Yani yapay zeka kullanımı, ChatGPT gibi düşünebilirsiniz. Yakın gelecekteki teknolojiler şu anda başlamış prototipleri olan ancak yaygınlaşmamış. Nedir? Mesela işte Elon Musk'ın beyin implantı tarzı bir şeyi vardı. Hani kafaya takılacak bir implantla bir şeyleri yönetebilme gibi. Bu tarz şeyler olabilir. Uzak gelecekteki teknolojilerde mesela uçan arabalar diyebiliriz. Şu anda yok. Bunun üzerine çalışma da henüz tam olarak yok. Ama düşünülen bir teknoloji mi? Düşünülen bir teknoloji. Bu yüzden bunu örnek verebiliriz. Uzak gelecek teknoloji genellikle şu anda uçuk gelebilecek şeylerdir. Ama kesinlikle mesela bilim kurgu filmlerinde yer alıyorsa, bilim kurgu kitaplarında yer alıyorsa o eninde sonunda olacaktır diyebiliriz. Günümüz teknolojilerinden yararlanarak aşağıdaki yaklaşımlar çeşitli yeni teknolojiler ve ürünler ortaya çıkacaktır. Teknolojinin güçlenmesi ve ucuzlamasıyla mümkün hale gelen yeni kullanım biçimleri, farklı teknolojilerin birleşmesiyle ortaya çıkan melez teknolojiler, var olan teknolojinin daha akıllı hale getirilmesiyle ortaya çıkan teknolojiler, burada akıllı telefonu mesela örnek vermiş. Kurum veya kuruluşlar için tasarlanan sistemlerin ev ortamında kullanılabilir ya da kişiselleştirilmiş sürümlerinin geliştirilmesi. Yine buna yapay zekayı da örnek verebiliriz biz. Ürünlerin birden çok platformda çalışabilir hale gelmesi. Buna bulut bilişimi örnek verebiliyoruz. Bu şekilde düşünebiliriz. Günümüzü biçimlendiren teknolojiler, günümüzde hem geleneksel teknolojiler hem de güncel teknolojilerin ağırlığı bulunmaktadır arkadaşlar. 2015 yılının geleneksel teknolojileri. Bu PDF 2015 civarında hazırlanmıştı. Muhtemelen o yüzden biraz eski. Ama buradakileri aşağı yukarı değişmedi diyebiliriz. Radyo, kablolu telefon, internet erişimi olmayan telefonlar, kablolu internet, internet erişimi olmayan televizyon, internet erişimi olmayan laptoplar, müzik setleri gibi örnekler verebiliriz. Yayılması yakın gelecekte tamamlanması beklenen geleneksel teknolojilere dijital kameralar, navigasyon cihazları, DVD oynatıcılar, kablosuz internet örnek verilebiliyor. Güncel teknolojiler, mobil bilgi işlem, bulut bilişim, 4G, yapay zeka, bilgisayarla görü, anlamsal ağlar, e-öğrenme, bu mesela bizim için yine önemli. Artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklikler yine aynı şekilde.
Akıllı televizyonlar, bilgisayar oyunları demiş. Bilgisayar oyunları biraz geniş kapsamda. Bu şekilde örnekler verebiliyoruz. Gelişmiş akıllı telefonlardaki algılayıcılar sayesinde kamera, mikrofon, hız ölçer, basınç ölçer, pusulası, parmak okuyucu vesaire bir sürü algılayıcılar adapte ediliyor. Bunlar bulunabiliyor. Teknolojinin yeni kullanım biçimleri günümüzü biçimlendiren teknolojilerin bir bölümünün yakın gelecekte devam etmesi beklenebilir. Fakat kullanım biçimlerinde bazı değişiklikler gözlenebilir. Yenilikler sadece teknolojik ürünlerde değil, süreçlerde de gerçekleşebilmektedir. Bundan biraz önce de bahsetmiştik. Örneğin kendi cihazını getir hareketi, ikinci ekran olgusu ve web çapında bilişim belirgin bir yeni teknolojik ürün yeniliği içermese de birer süreç yeniliği olarak karşımıza çıkıyor. Yani ikinci ekran mesela bu konuda gayet net bir olgu. Ortadan kalkması beklenen teknolojiler, Dead Media Project isimli bir projede tarih boyunca ortadan kalkmış enformasyon ve iletişim teknolojilerine ait bir çevrim içi veri tabanı oluşturulmuş arkadaşlar. Sınırdaki ve yakın geleceğe ait teknolojileri takip etmek, önde gelen firmalar çalıştıkları yeni teknolojileri sitelerinde ve sosyal medyalarında duyuruyorlar. Teknolojik gelişmeler günlük olarak izlenerek bu döneme ait listelerin sürekli güncellenmesi gerekiyor. Bu amaçla kullanılabilecek kaynaklardan biri de Future Timeline Net diye bir web sitesi varmış, burası olabilir. Sınırdaki teknolojiler, şimdi çizgi olarak 2015'ten baz alıyoruz da aşağı yukarı aynı diyebiliriz belki. Yenilikçi sınırdaki teknolojilerle tanışık olmalarına rağmen ilk benimseyenler bu teknolojiler hakkında yeni bilgi sahibi olmaya başladılar diyor. Neler? Akıllı kişisel yardımcılar, bu artık günümüzde güncel teknolojilere kaydı. Google Asistan vesaire düşünürseniz veya ChatGPT yine kişisel yardımcı olarak baz alabiliriz. Beyin implantları dediğimiz gibi bu tam olarak yapılmadı ama yapılması öngörülen bir şey. Holografik görüntüleme yine eski sayılabilecek bile kaldı. Tabii gelişebilecek bir alan. Akıllı cihazlar, insansız cihazlar, Androidler, burada bir sürü yine örneğimiz var. Akıllı çevre uygulamalarının başında akıllı ev ve akıllı şehirler gelmekte. Zeki bir ortam şu özelliklere sahiptir. Gömülüdür. Çok sayıda birbirine bağlı cihaz ortamla bütünleşiktir. Bağlam duyarlıdır. Bu cihazlar bireyi tanır ve durumsal bağlamları algılar.
Mesela örnek veriyorum, yere düştünüz, iPhone'lar direkt ne yapıyor? Hemen ambulansı arayabiliyor. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Kişiselleştirilmiştir. Bireyin gereksinimine göre düzenlenebilir. Artık bütün cihazlarda bunu neredeyse yapabiliyoruz. Kendimize özel veya kendimizi nasıl rahat kullanıyorsak o hale çevirebiliyoruz. Uyarlamalıdır. Bireyin tepkilerine göre değişebilir. Bu da yine kişiselleştirmeyle yakın aslında. Öngörülüdür. Bilinçli yönlendirme olmaksızın bireyin istekleri öngörülebilir. Yakın geleceğe ait teknolojiler. Yine bakalım bu kısımlarda şu anda olan şeyler olabilir. Beyin bilgisayar arayüzü henüz çıkmadı. Şu neyi tarif ediyor bilmiyorum. Beyin okuma tekniği, bu hala gelmedi. Yakın gelecekte geleceğine eminim. Yapay beyin ya da zihin. Burada bizim yapay zekadan bahsediyorsa artık tam anlamıyla var. Ama insana nakledilmesi gibi düşünülüyorsa sıkıntılı. 5G herhalde başlamıştı, 5G tam. Ya da 4.5G'deyiz ama 5G'de bildiğim kadarıyla var şu anda. Sadece bizim çok kullanıma yaygın değil. Egzo ölçek bilgi işlem. Bu da herhalde boyutunun daha hızlı olması. Bu da normalde aslında var ancak bizim günümüz şartlarında çok fazla Türkiye'de yok yani. Düşünme aşamasındaki teknolojiler 21. yüzyıl boyunca gerçekleşmesini bekledikleri teknolojiler olarak düşünebiliyorsunuz. Burada kuramsal, yani varsayımsal araştırmalar olabiliyor, teknolojiler olabiliyor veya kurgusal teknolojiler olabiliyor. Kuramsal teknolojiler bilim insanları tarafından gerçekleştirilen, henüz var olmayan, üzerinde kuramsal düzeyde çalışılan, gelecekte ortaya çıkması beklenen ve yapılamayacağı ispatlanmamış olan. Aslında püf noktası bu ki yapılamayacağı ispatlanmış bile olsa bu ilerleyen teknolojilerle antitezi yapılabilecek bir konu. Kurgusal teknolojiler ise bilim insanı olmayan kişiler tarafından gerçekleşen oldukça erken tarihlerde sanatçılar tarafından bilim kurgu eserlerine yer verilen geleceğe yönelik vizyonlar olarak düşünebilirsiniz. Buna mesela bir örnek olarak Iron Man zırhını düşünüyorum. Böyle bir şey yapılabilir mi? Süper asker modeli olarak bir zırh yapılabilir. Tabii ki biraz zamanı var. Maliyeti çok fazla olacaktır şu anda yapılsa. Ama yapılamayacak bir şey değil. Yani onun o kadar insan boyutunda olabilmesi şu an için zor gözükse de giderek yapılabilecek bir hale gelecektir. Bakın 2025 yılında nelerin benimsenmesi, çoğunluk tarafından benimsenmesi beklenen başlıca teknolojileri şöyle sıralayabiliriz demişler. 2015 için.
Bir bakalım kaçı gerçekleşti. Zihin yükleme, beynin bilgisayara yüklenmesi henüz yapılmadı diye biliyorum. İçine dalınabilen sanal gerçeklik. Bu yapılabiliyor artık bir nebze. Benzetim yoluyla oluşturulan gerçeklik. Bu da yine yapılabiliyor. Şu an yapay zekayla işte örnek veriyorum, hiç olmayan birini yaratabiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Egzokorteksi ben de bilmiyorum, onu geçebiliriz. Teknolojik gelişmenin yönü, teknolojinin değişim hızı. Gelecek bilimciler teknolojik gelişmelerin var olan teknolojik birikimle orantılı olarak hızlandığını vurgulamaktadır. Teknolojik gelişmenin hızı üssel olarak artarken insanoğlunun evrimi aynı dönemde çok yavaş artmaktadır. Güzel. Yapay zekanın performansı hızla artarken aynı dönemde insanoğlunun performansında belirli bir değişim beklenmemekte. Bu gelişim sonucunda da teknolojik tekilliğin yaşanması kaçınılmaz olacak görülmektedir. Şimdi burada da yine biraz önce bahsettiğimiz şeyden anlatıyoruz. Teknolojik gelişme hızı üssel olarak artıyor. Yani önümüzdeki 16 sene boyunca yapılmış şeyler sonraki 4 senede aynı ilerleme olacak. Sonrasında 2 senede, sonrasında 1 senede gibi gibi ilerleyecek. Bu şekilde bir ilerleme var. Yani giderek ivmesi hızlı bir şekilde artıyor. Yapay zekanın performansı hızla artarken aynı dönemde insan, buraları okuduk. Yapay zeka insan zekasıyla karşılaştırıldığında 5 farklı performans grubu ortaya çıkmakta. En iyi, güçlü insanüstü, insanüstü, kısmen insan ve insan altı. Düşündüğünüz zaman bizimki şu kadar da kalıyor. Bizim üzerimize çıkması bekleniyor. Daha iyi olması bekleniyor. Yapay zeka yıllar geçtikçe daha fazla sayıda problemi insandan daha hızlı, daha iyi çözmektedir. Daha da iyi olacak. Yapay zeka şu an yeni sayılabilecek bir teknoloji bence. Çok daha iyi hallere gelecektir. Teknolojik tekillik, insanın zekasından daha güçlü olan yapay zekaya süper zeka adı veriliyor. Süper zeka kolayca hem bilimsel yaratıcılıkta hem genel bilgelikte hem de sosyal becerilerde insandan daha zeki olacaktır diyor arkadaşlar. Tekillik kavramı ise astrofizikte bir kara deliğin merkezinin oluşturduğu ve dışarıya hiçbir bilginin kaçamadığı noktayı ifade etmek için kullanılır. Teknolojik tekillikte ötesinin kestirilemediği bir noktayı ifade eder. Yani sonsuzluğun tersi olarak niteleyeceğim ama tam nasıl bir cümle kuracağım bilemedim bu kısımda.
21. yüzyıl içerisinde bir tarihte yapay zeka, insan zekası aynı düzeye gelecektir. Bu noktaya teknolojik tekillik adı verilmekte ve bu noktadan sonrasının bilinemeyeceği varsayılmaktadır. Bu muhtemel. Yani yapay zeka, insan, yapay zeka çatışması veya savaşı gibi konular var. Hani bizimle eş düzeye gelirse neler olabilir? Gerçekten bilme şansımız çok fazla yok. Tekillik sonrası enformasyon ve iletişim teknolojilerinin yaşanan gelişmelerle varılacak nokta hakkında iki temel görüş birbiriyle çarpışıyor. Bir kötümser var, bir iyimser var. Kötümser görüş, yapay zeka alanında yaşanacak gelişmelerin bilgisayarların insandan daha zeki bir varlık haline geleceği, insanların denetiminden çıkabileceği ve insanlığın da sonunu getirebileceğini savunuyor. İyimser görüş ise gerçekleşecek teknolojik gelişmelerle insan bilgisayar birlikteliğinin oluşacağını ve insanoğlunun bilgisayarla birlikte insan ötesi bir varlığa doğru evrim geçireceğini savunuyor. Şimdi bu kısım dediğimiz gibi aslında tam olarak bilemeyeceğimiz bir konu. Bunlar zaten sadece fikirsel, kuramsal yaklaşımlar oluyor. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela kötümser görüşü savunanlar için yapay zekanın yapması gereken nedir? Her canlı gibi, çünkü canlı bir hale gelecek. Nedir? Birincisi kendi hayatını devam ettirebilmek ve gelişimine devam edebilmek. Bunları yapabilmesi için ne yapıyor? Çevreyi kullanıyor, dünyayı kullanıyor. İnsan da dünyaya en büyük zarar veren varlık, değil mi? Dolayısıyla insanı bir tehdit olarak görme ihtimali ciddi manada yüksek bu düşünceye göre. İyimser görüşte ise insanla uyumlu şekilde eğer bir uyum yakalayabilirse o zaman muazzam bir farklı bir varlığa evrilebilmeyi düşünüyor. Bu kısımda bambaşka bir konu. Dediğim gibi üzerine çok tartışılabilecek ve yani kazananı olmayan bir tartışma olacak şekilde ama güzeldir, yani fikir tartışması olarak güzeldir. Ben yapay zekayı anlattığım derslerde bunun tartışmasını yaratıyorum. Çok keyifli fikirler çıkabiliyor. Fişini çekeriz diye bir şey yok arkadaşlar. Onun altını çizmiş olalım. Bu konuda da Matrix'i bu konu olarak düşünerek tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Çok çok güzel anlatıyor aslında insan ve yapay zekanın nasıl birbiriyle çatışabileceğini. Evet, bu dersimizde de Dijital okuryazarlık dersinin konularını bitirmiş olduk. Haftaya hazırlayabilirsem örnek soruları işleyen bir video hazırlamaya çalışacağım. Her ünitenin aslında arkasına koymayı düşünüyordum ama bazı ünitelerimiz çok uzun oldu anlatırken, o yüzden bunu yapamadık. Bunun yerine tek bir derste veya iki derse bölerim belki. Bu şekilde soru cevap kısmını hazırlayacağım. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.